Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşler, bu akşamki dersimizin konusu gıybet hakkında olacak. Ee, Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin yirmi ikinci mektubun hatimesinde bahsetmiş olduğu gıybet bahsini okuyup istifade etmeye çalışacağız. Evvela tabi gıybetin ne olduğu hakkında kısa bir izah yapmak gerekirse, gıybet, kişinin Müslüman kardeşi hakkında hoşlanmayacağı bir şeyi arkasından konuşmasıdır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belirtiyor. Ve bunun eğer söylediği şeyin o kardeşinde varsa bunun gıybet olduğunu, yoksa bunun başka bir günah olan iftira olduğunu izah eden bir hadis-i şerif birçoğumuza malumdur ve yasaklanmıştır. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisiyle gıybet en menfur, en çirkin bir hadise olarak ifade edilmiştir. Bununla beraber Rabbimiz ayet-i kerimede, hususen üstadımızın da bu risalenin başında almış olduğu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Eyyuhibbu ahadukum eyyekule lahme ahihi meyte. Sizden birisi ölmüş kardeşinizin etini yemek ister mi diye, evet, gıybeti ifade ediyor Rabbimiz. Yani gıybet etmenin, kardeşimizin arkasından konuşmanın böyle çirkin ve menfur bir, bir iş olduğunu ve la yagtab ba'dukum ba'da, sizden bazısı bazısına gıybet etmesin ayet-i kerimesiyle birleştirdiğimizde if, bu gıybet ifadesinin ne kadar çirkin bir şey olduğunu Cenab-ı Hak bizlere göstermek ve anlatmak için bu ifadeyi, bu çirkin ve bu çirkin hadiseyi bizlere tam anlatmak ve tam mahiyetini göstermek için böyle ifade ettiğini anlıyoruz. Sizden birisi ölmüş kardeşinizin etini yemek ister mi diye ayet-i kerimede bu işin ne kadar çirkin ve kötü olduğu açık bir şekilde ifade ediliyor. Evet, üstadımızın bahsettiği yerle devam edelim. İşte e yuhibbu ahadukum e ye'kule lahme lahme ahihi meyte ayetinde altı derece zemmi zem eder. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak altı derecede zemmi, yani kötü olan o işi, o gıybet işini zem eder. Kötüler, kötü gösterir. Gıybetten altı mertebe şiddetle zecreder. Gıybetten de altı derece zecrediyor. Yani bizleri uzaklaştırıyor ve yapmamamız gerektiğini emrediyor. Şu ayet bilfiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit bu ayet gıybet eden kişilere bakınca Manası gelecek tarzda oluyor. Manası şu tarzda oluyor. Şöyle ki, malumdur ayetin başında hemze sormak aya manasındadır. Ayetin başında geçen e, sormak manası aya ifadesi geçiyor. O sormak manası su gibi ayetin bütün kelimelerine girer. Her kelimede birer hükmü zımni var. O sormak ifadesi ayetin bütün kelimelerine sirayet eder ve hepsinde de altı tane altı derece soru ortaya çıkar. Onlardan e, birincisi hemze ile der, aya, sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor? Evet, işi evvela akla havale ediyor Cenab-ı Hak. Yani sizin hiç aklınız yok mu ki, hiç aklınız yok mu ki bu kadar çirkin bir işi anlamıyorsunuz? Evet, bu kadar çirkin bir işi anlamıyorsunuz. Belki de, belki de müfessirler demişler ki biz insanlar bu işin ne kadar çirkin bir iş olduğunu tam idrak edemeyeceğimiz, tam anlayamayacağımız için Cenab-ı Hak böyle böyle kerih bir ifade ile bu işi menfur olarak göstermiş, çok çirkin olarak göstermiş. Bu çirkin göstermeyle bizler Müslümanlar evet ya hakikaten bu iş ne kadar çirkin bir işmiş, biz bu işin bu kadar çirkin olduğunu tam anlayamazdık diye hepimiz ittifakla bunu anlıyoruz. İkincisi yuhibbu lafzıyla der, aya sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever. Evet, ikinci olarak işi kalbe havale edip aslında kalp sevmek ve nefret etmek mahalli olan o kalp mesela güzel şeyleri sever, sevmek hususunda. Güzel tatlı şeyleri sever, hoş şeyleri sever. Ama bu iş bu kadar çirkin olduğu halde, bu gıybet işi bu kadar menfur olduğu halde, bu kadar zararlı olduğu halde severek bu işi yapanın kalbi bozulmuş manası da ortaya çıkmak. Çünkü insan ölmüş kardeşinin etini yemek gibi menfur bir şey sever mi? Hayır, sevmemesi lazım. Ama nasıl oluyor insanlar seve seve sürekli gıybet yapıyorlar? Evet, bunu akla, kalbe hususen havale ediyor. Üstadımız da buradan izah ediyor. Evet, üçüncüsü ehadüküm kelimesiyle der, cemaatten hayatını alan hayat-ı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder. Evet, üçüncü olarak da hayat-ı içtimaiyenizi ve medeniyetinize ne olmuş ki? Yani içtimai hayata bu kadar zararı bulunan, İnsanlar arasında, akrabalar arasında, komşular arasında, sevdiğimiz insanlar arasında bizler için çok büyük bir zararı bulunan ve insanların sıla-i rahimini, yani akrabalık bağlarını, dostluklarını koparan, insanlar hakkında birbiri hakkında birbirine düşmanlık beslettiren, bütün hak hukukları çiğnettiren, böyle menfur olan bir gıybet gibi bir işi hayat-ı içtimaiyeniz kabul etmemesi lazım. Nasıl hayat-ı içtimaiyenizi kabul ettiriyor ve bunu nasıl insanlar arasında yapıyorsunuz diye buraya dikkat çekiyor. Evet, böyle zehirli bir ameli nasıl kabul edersiniz? Çünkü biliyorsunuz ki gıybet sadece bir kişi tarafından, yani bir kişiye zararı dokunan bir günah değildir. Karşıdakine de zararı dokunan, içtimai hayatta da zararı dokunan, akrabalık bağlarımıza da, komşuluk bağlarımıza da zararı dokunan büyük bir günahtır. Evet, bu zehirli ameli kabul etmemiz lazım. Dördüncüsü, eyyeküle lehme kelamıyla der. İnsaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz. Evet, sonra da dördüncü olarak insaniyete bu işi havale ediyor ki üstadımız da çok güzel bir izah yapıyor. Böyle canavarcasına, evet, ancak canavar, bakın insan değil, ancak canavar bir leşi yemekten hoşlanır. İnsan mükrimdir. İnsanı Allah kerim olarak yaratmıştır. En güzel kıvamda yaratmıştır insanı Allah. Ama insan nasıl oluyor da evet bir canavarın severek yaptığı bir işi insan olarak yapıyor ve bu günahı, bu zararlı günahı işliyor diye evet, burada büyük bir ifham oluşturuyor. Evet, beşincisi ehihi kelamıyla der, kelimesiyle der. Hiç rıkat-ı cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çirkin cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz? Hiç, bakın burada iki ifade var, iki kavram var. Bir rıkat-ı cinsiye, yani cinsine hem cinsine insanlara acımak ve sıla-i rahim ve akrabalık ve insanlar arasındaki bu kuvvetli bağ. İşte bu hiç yok mu ki? Yani siz hiç acımıyor musunuz? Veyahut da hiç sıla-i rahiminize bağlılığınız yok mu ki? Hiç akrabalar arası bir bağlılığınız yok mu ki? Böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahsı manevisini, onun manevi şahsını gıyabında arkasından insafsızca dişliyorsunuz. Evet, insanlara acıyan, sıla-i rahimini bilen, vicdanı olan, akrabalık bağlarını kuvvetli tutmaya çalışan ki sıla-i rahim çok mühim bir Cenab-ı Hakk'ın emridir ve onun sıla-i rahimin kesilmesi hakkında yine çok nehiler vardır. Evet, gıybet maalesef insanları, hususan akrabaları da birbirinden ayırıyor. Onlar sürekli birbiriyle alakadar ve sürekli birbirleriyle e, münasebet içerisinde olduğu için şeytan bu noktadan, hususan gıybet noktasından çoğu zaman evet, akrabaları da kandırıp birbirine düşman etmektedir. Hiç aklınız yok mu ki kendi ağzınızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Evet, insan kendi ağzasını ısırır mı ısırmaz? Halbuki müminler bir vücudun azaları gibidirler. Birisi rahatsız olunca diğeri de rahatsız olur. Aslında müminler arasındaki bağ bu kadar kuvvetlidir. Müminler bir binanın taşları gibi birbiriyle sırt sırtadırlar. Evet, bu kadar kuvvetli bağları varken evet, bu bağları koparacak olan evet kendi azanı diş ile dişlemek gibi hem akılca hem mantıkça hem vicdanca menfur olan bir işi nasıl yapıyorsunuz diye yine burada akla havaleli bir soru var. Altıncısı meyten kelamıyla der, vicdanınız nerede? Evet, vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz? Evet, vicdana aklı havale edip, vicdana aklı havale edip, yani vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir kardeşiniz olan mümin kardeşinizi veyahut da akrabanızı veyahut da arkadaşınızı etini yemek gibi müstekreh, müstekreh, çirkin, kerih bir işi yapıyorsunuz diye vicdanımıza bu soruyu soruyor. Evet, işte böyle altı derecede bu günahın, bu gıybet günahının ne kadar tehlikeli olduğunu, ne kadar menfur olduğunu, müstekrah olduğunu, kerih olduğunu, çirkin olduğunu ifade eden ayet-i kerimeyi üstadımız ele alıp gıybetin çirkinliğini tekrardan ortaya koyuyor. Cenab-ı Hak gıybetten uzak durmayı, gıybet günahından, evet yılandan, akrepten kaçar gibi kaçmayı ve bu altı cihette, yani hem insaniyetçe, hem akılca, hem kalpçe, hem vicdanca, hem fıtratça, hem hem cinsine karşı olan rıkkat-ı cinsiye, sıla-i rahim gibi e, ifadelere zıt olan ve onlar için çok zararlı olan bu günahtan uzak durmayı hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak bu işi nefsimize sevdirmesin. Bu işten nefret etmeyi ve uzak durmayı hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hakk'ın bu emrini en dikkatli bir şekilde bu emrinden, bu nehinden uzaklaşmayı cümlemize nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.